Kariyer hedefinizi nasıl bulabileceğinizi anlatacağım. Nasıl bir yol izleyebileceğinizi, bu yolda ilerlerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini konuşacağız. Ayrıca hedefinizi neye göre belirleyeceğinizi ayrıntısıyla açıklayacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Genellikle insanlar hayallerini hedefe dönüştürme konusunda sıkıntı yaşarlar. Çoğunlukla bunu nasıl yapacaklarını, kendilerine nasıl bir yol haritası çizeceklerini bilemezler. Bunun bazı nedenleri vardır. Hayallerinin önemli olmadığını düşünmeleri olabilir nedenlerden bir tanesi. Hayallerini nasıl hedefe dönüştüreceklerini bilememeleri, hedeflerini gerçekleştiremeyeceklerine dair olumsuz düşüncelere sahip olmaları ve bu olumsuz düşüncelere kapılmaları ve bu konuda ısrarcı olmaları. Bu sayede başarısızlığa uğramaktan korkarlar. Hayallerini hedefe dönüştürmek ve bu yolda ilerlemek meşakkatlidir. Bu yolda karşılarına çeşitli engeller çıkacaktır insanların ve onları aşmaları gerekecektir. Bunları aşarken uğraşacaklarından kaçınırlar. Bilebileceğinizi öğreneceksiniz. Kendinize koyduğunuz büyük bir hedef bir yana, kendinize koyduğunuz küçük hedefleri başardığınızda dahi mutlu olursunuz. Enerjik hissedersiniz ve özgüveniniz artar. Hedef belirlemenin en iyi avantajı kariyer planlamanız hakkında büyük oranda söz sahibi olabilmenizdir. Burada düşün, düşülen en büyük tuzaklardan biri başkalarının size empoze ettiği hayal ve hedefleri sahiplenmenizdir. Kendi hedefleriniz, kendi hayalleriniz gibi onları benimsemenizdir. Kendinize büyük bir hedef koyduğunuzda çevrenizin, ailenizin, arkadaşlarınızın veya eşinizin sizi alaya almasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Böyle bir durumda karşılaşmamak için bu büyük hedefi kendinize saklamayı seçebilirsiniz. Herkes ileri görüşlü değildir. Bunu kabullenmek gerekiyor. Onların ileri görüşlü olmamasının sizin moralinizi bozmasına izin vermeyin. Bazen ise bu hedefe göre değişir tabii ki. Hedefinizi özellikle yakın çevrenizin bilmesi sizde mesuliyet, sorumluluk hissi oluşturabilir. İsterseniz duruma göre bu ikinci seçeneği söylemeyi ya da söylememeyi, hedefinizi yakınlarınızla paylaşmayı ya da bir süre bu hedefi kendinize saklamayı seçebilirsiniz.
Şimdi size bir metafor anlatmak istiyorum. Dünyayı bir denize, akıp giden hayatınızı da bu denizde yol alan bir gemiye benzetelim. Bu gemi rotası olmadan gitmek istediği limanı bilemez. Denizde kaybolur. Önce gitmek istediği limanı seçmeli, sonra da rotasını belirlemelidir. Bazen gitmek istediğiniz limana varmadan başka limanlara da uğrayabilirsiniz. Hayat da böyledir. Sizin hayaliniz hep kendi işinizi kurmak olabilir. Ama o limana varmadan önce başka limanlara da uğramış, yani başka işlerde çalışmışsınızdır. Yaşadığımız gerçekleri benzetmelerle, yani mecazlarla ya da bir diğer adıyla metaforlarla anlatmak onları bilinçaltı düzeyde algılamamızı sağlar. Bu sayede daha kolay çözümler bulabiliriz. Çünkü her ne kadar bilinçli varlıklar olsak da sandığımızın aksine çoğunlukla bilinçaltımıza göre hareket ediyoruz. Şimdi size bir uygulama yaptıracağım. Lütfen gözlerinizi kapatın. İsterseniz açıkta bırakabilirsiniz. Nasıl odaklanacaksınız öyle olsun. Bir an için hiçbir sınırlamanın olmadığını hayal edin. Kariyer hedefinize ulaşmak için ihtiyaç duyabileceğiniz tüm zamana, yeteneklere, fırsatlara, bağlantılara, çevreye ve paraya sahip olduğunuzu hayal edin. Neler görüyorsunuz? Neler duyuyorsunuz ve neler hissediyorsunuz? Tüm her şeyi görüp, duyup, hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. İsterseniz bu videoyu durdurup alıştırmayı bu şekilde yapabilirsiniz. Peki bu uygulamayı neden yaptık diyorsunuz, öyle değil mi? Bu sınırların olmayışı size asıl isteğinizin ne olduğunu gösterecek aslında. Zihninizde beliren bu vizyonun hedefinizle aynı olmasını beklemiyoruz. Ancak belki de şu anda kendinize koyduğunuz hedeften çok alakasız bir vizyon belirmiş olabilir zihninizde. O zaman size kötü bir haberim var, yanlış yoldasınız demektir. Kariyer hedefiniz ile bu zihninizde beliren vizyon en azından altında yatan değerler bakımından, size hissettirdiği hisler bakımından örtüşmesi gerekiyor. Ancak tabii tamamen aynı olmak zorunda değil. Çünkü sizin sınırsız paranız ve imkanlarınız muhtemelen yok. Aynı olmaması gayet doğal. Tabii gözlerinizi kapattığınızda burada önemli olan tatil, seyahat görüyor olabilirsiniz. Tatile, seyahate ihtiyacınız olabilir öneriyorum.
Sınırsız düşünme uygulaması yapmak da işe yarayacaktır kariyer planlamasında. Kendiniz için belirlediğiniz hedefe giden yolda ihtiyaç duyabileceğiniz tüm zamana, yetenek ve becerilere sahip olduğunuzu hayal etmek önemli. Hayatın neresinde olursanız olun mükemmel bir finansal imkana sahip olduğunuzu gözünüzde canlandırdığınızda bakın bakalım ne kadar kazanıyorsunuz, nasıl bir yaşam tarzına sahipsiniz, bu vizyona ekleyebileceğiniz şeyler, nasıl bir evde yaşıyorsunuz, kimler var bu evde? Tabii özel hayatınızla iş hayatınızla birbiriyle ilişkili olduğu için hayatınızla bağlantılı. Nasıl bir araba kullanıyorsunuz? Kendiniz ve aileniz için ne tür maddi imkanlar sağlayabiliyorsunuz? Bankada ne kadar paranız var? Her ay ve her yıl ne kadar tasarruf ediyorsunuz? İstediğiniz her kapıyı açmak için her türlü bağlantılara ve dostlara sahip olduğunuzu hayal edin. Tamamen materyalist şekilde düşünmek zorunda değilsiniz bunları düşünürken, hayal ederken. Yine dediğim gibi videoyu durdurup bu soruları kafanızda cevaplandırabilirsiniz isterseniz. Ancak gerçekçi olması bakımından hayalinizin maddi kısmını da hesaba katmanız gerekiyor. Çünkü hayatınızda pek çok şeyin parayla ilişkisi var. Her şey istediğiniz gibi olsaydı ailenizle ilişkiniz nasıl olurdu? Sorulara bunu da ekleyebilirim. Vaktinizi nasıl geçirdiğinizi tasarlamak yine kariyer planlaması ile ilişkili. Hafta sonlarınızı ve tatillerinizi nasıl geçiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Nerede vakit geçiriyorsunuz? Zaman sınırlamanız olmasa tüm senenizi nasıl geçirirsiniz? Kendinize ayırdığınız vakitte neler yapıyor olursunuz? Vaktimizi ve paramızı nasıl harcamak istediğimize bakmak bize çok şey gösterir. Peki, kariyerinizi planlarken nelere dikkat etmelisiniz? O hususları biraz konuşalım. Birincisi, kendinize bahaneler sunmayı bırakmanız gerekiyor. İş kurmak istiyorum ama yeterli param yok. Yeterli bilgim yok. Keşke parayı avcuma sayabilecek biri olsa gibi söylemleri bir kenara bırakın. Bu sizin planlarınızı devamlı ertelemenize sebep olur. Bunun yerine çözümsel düşünmelisiniz. Yeterli sermayeyi nereden bulabilirim diye düşünün ve araştırmaya başlayın. KOSGEB mi alacaksınız? Kredi mi çekeceksiniz? Kendinize sermaye ortağı mı bulursunuz? Bunları iyice düşünün.
Ya da işe önce ofis tutmayıp online olarak başlayacaksınız. Bunları ölçüp tartın. Ön hazırlık yapın. İyice araştırın. İş kurarken kullanılan fayda maliyet analizi yapın. Sorunları bahane etmek yerine engelleri nasıl aşacağınıza odaklanın. Onun dışında kariyerinizi planlarken başka hususlar da var dikkat etmeniz gereken. Başarılı olmanız tabii ki de yüzde yüz sizin kontrolünüzde değil ama pes, pes etmemek sizin elinizde diyebilirim. Savaşmazsanız, mücadele etmezseniz kazanma ihtimaliniz de sıfırlanacaktır. Hayatınızın sorumluluğunu üstlenmek bu anlamda önemli. Ne her şey benim kontrolümde deyin, ne de her şey benim kontrolümde değil deyin. Elbette ki hayatınızdaki her şey sizin kontrolünüzde değil. Dış etkenler önemli. İnsanın hiç aklına hayaline gelmeyecek şeyler yaşayabiliyor. Planladığı gibi gitmiyor. Ancak siz gene de hayatınızın üstünde söz sahibisiniz. Bunu hatırlayın. Kendinizi tamamen hayatın akıntısına bırakıp gelişigüzel sürüklenmeyin. Siz elinizden geleni yapmaya odaklanın. Kariyer planlamasında yine zorlu duygularınızla baş etmeyi öğrenmek gerekiyor. Olumlu duygularınızı pekiştirmelisiniz bu anlamda. Yani olumlu duygular hissetmenizi sağlayacak aktiviteler yapabilirsiniz. Bu aktiviteler sizi o anda mutlu edecek, sonrasında pişmanlık yaratacak aktiviteler olmamalı. Buna dikkat edin. Yine iç huzurunuzu bulmaya çalışmak sizin işinize oldukça yarayacaktır. Bu sizin özgüvenli olmanızı sağlayacak, sizi sakinleştirecek, stres yönetiminizi iyileştirecektir. Zihin vesvesenizi azaltan aktivitelerde bulunmalısınız. Böyle insanlar ben nasıl hissedeceğimi kendim seçerim der. Kariyer planlamasında iç motivasyonunuzun yüksek olmasına ihtiyacınız olacak. Kendi iç huzurunuzu nasıl bulabileceğinize yoğunlaşmalısınız. Kariyer planlamasında bir diğer husus ise pes etmemek. Ünlü iş insanlarının başarı hikayelerini incelediğinizde pek çok zorluk yaşadıklarını, belki birkaç defa iflas ettiklerini, aileleriyle alakalı sorunlar yaşadıklarını, belki sağlıklarıyla ilgili sorunlar yaşadıklarını, pek çok, pek çok kez başvurdukları yerlerden reddedildiklerini göreceksiniz. Başarıya giden yolda herkes gibi siz de engellerle karşılaşacaksınız. Ancak sorun değil, çözüm odaklı olmak sizi başarıya götürecek anahtar olacak.
Yine kariyer planlamasında kendinize belirli, belli standartlar belirlemelisiniz. Standartlar belirleyin ve ona uygun davranın. Kariyer planınızı uygulamaya koymak için nasıl biri olmalısınız? Siz normalde nasıl birisiniz? Hangi özelliklere sahipsiniz? Ve nasıl bir insan olmak istiyorsunuz? Bu soruları kendinize sorun ve olmak istediğiniz insan için ilk olarak hangi adımı atacağınızı belirleyin. Kendinize belli bir çıta koyun ve o an için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Sonrasında belirlediğiniz hedefte finansal başarıyı yakalamak önemli. Hayatında mali başarıyı yakalamış iş insanlarının tavsiyesi şu şekilde. Kazancınızın yüzde yetmişi hayatınızı idame ettirmek için harcadığınız oranda olsun. Kazancınızın yüzde yetmişiyle hayatınızı idame ettireceksiniz. Faturalarınızı ödeyeceksiniz, varsa kiranızı ödeyeceksiniz, kirada oturuyorsanız, mutfak masrafınız, giyim kuşam masrafınız gibi, varsa çocuğunuzun okul masrafı gibi gibi tüm hayatınızı idame ettirmek için kazancınızın yüzde yetmişini kullanacaksınız. yüzde yirmisi veya yüzde onuyla da tasarruf edeceksiniz, kenara koyacaksınız. Bu tasarrufu yatırıma harcamalısınız. Yatırım modeliniz siz çalışmadan size para kazandıran bir model olmalı. Yani paranızın yüzde onu veya yüzde yirmisi size uyurken para kazandırmalı. Ayrıca bu insanlar hayatlarında sadeleştirmeyi de uyguluyorlar. En lüks arabalara binmek, son moda cep telefonu kullanmak gibi bir takıntıları yok. En lüks markalardan giyinmiyorlar. Kendi kazançlarına göre uygun olan şekilde harcama yapıyorlar. Yani gerçek zenginlerin zengin olduklarını etraflarına kanıtlamak, göstermek gibi bir dertleri yok bu insanların. Siz de bu durumu kendinize modelleme, modellemeyi seçebilirsiniz. Tabii modelleyebildiğiniz kadar. Hedefinizi gerçekleştirirken finansal başarıyı yakalamak için bütçe yapmak ve borçlarınızı azaltmaya çalışmak yine önemli. Dürüstlük, çalışkanlık, yüksek performans, kalite ve ısrar ilkelerini kendinize düstur edinin. Son olarak kariyer planlamasında koyduğunuz hedef için alt adımlar belirlemelisiniz. Yani koyduğunuz beş on senelik, bir senelik büyük hedefi küçük adımlara, küçük eylem adımlarına böleceksiniz.